Bugün lig yükselmeye çalışıyoruz ama ben niye Master aldım? Altın liginden Plat ligine çıkarken o terfi maçında abi sizi oyun altın olarak görüp altınlarla eşleştirmiyor. O kadar kötü oynadılar ki. Bak ne güzel pikler var. Solo'da ne var? Yasuo var bak. Kevgire çevirmiş bak bizim Nasus'u. Yani karşı takım o kadar hani güçlüydü. Aksine bizim takım da o kadar kötüydü ki. Yani bu maçı nasıl kazandık onu bilmiyorum yani. Ne yapacağız? Oraya gireceğiz. Tamam. Şöyle büyüteceğim bu arada. Ne yaptım ya? Ha, geldi. Doğru hamle. Orada almam gereken kişiydi. Ani hasarları var çünkü öyle adamın. Allah'tan güzel bir çok güzel. Ölmedi mi? En son ne yapıyordum ya? Çok güzel. Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Master oynamıyoruz aslında. Bugün <laughs> ne oynuyoruz abi? Bugün e, lig yükselmeye çalışıyoruz ama ben niye Master aldım? Bak şimdi. A D C Ashe, Mid Jinx, Solo Nasus güzel. Onda sıkıntı yok. Bu da ne oynuyor Sol bilmiyorum. Sa- support'a mı gidecek? Ne yapacak? Yani o kadar ilk baştan bunlar seçti bu arada pick'ini. Ee, ve tartıştılar oyun başı. Benim de tabii dördüncü pick olduğu için dedim ki abi şöyle oynamadığım e, başka şeyim oranım düşmeyecek. Hangi hero varsa dedim en azından gideyim onu alayım. Onu oynayayım dedim. Düşmeyeyim dedim yani. Şimdi böyle biraz hızlandırayım. Abi oyunun genel şeyinden bahsedeceğim şimdi. Ben iki gündür e, bu arada oyuna giremiyorum yani çok oyuna giremiyorum. Rahatsızım biraz. E, bugün de normalde canlı olarak çekmek isterdim ama arkadaşlar gerçekten çok rahatsızım. Şu an hani zorla konuşuyorum yani sesimden belki anlaşılıyordur. <clears throat> Şimdi arkadaş buraya bir tane totem koymuş. Baktım ki şey buraya gelmedi. E, Olaf buraya gelmedi. Hala midde falan takılıyor oraya. Yampiri'ye gitti mesela. Bak buradaki kuşları almadı. Kuşlarını dedim çalayım. Ondan sonra ne yapacağız? Oraya gireceğiz. Tamam. Çok güzel bir skor geldi. Geç kaldık oraya aslında ama onların da biraz safe kalması lazım. Yani ben geliyorum sonuçta oraya. Şimdi şunu şöyle büyüteceğim bu arada.
Abi bakar mısın? Karakteri bilmiyorum. W'ye basmak zorunda kaldım mesela orada. Karakteri de çok şey yapamadım. Ya size şundan bahsedeceğim. Mesela şimdi siz altın ligindesiniz değil mi? Altın liginden plat ligine çıkarken, yani altın birdeyken plat dörde çıkarken sizi terfi maçına sokuyor değil mi? O terfi maçında abi sizi oyun altın olarak görüp altınlarla eşleştirmiyor. Beni yani altınlarla eşleştirmiyor dedim. Karşı rakipte mesela şu an ben gümüş birdeyim hala. Bu gümüş maçımdan biri. Ee, yükselemedim de ayrıca. Abi o kadar tilt oldum ki bir maça. Yani o kadar kötü oynadılar ki. Bak şimdi. Karşıya veriyorlar güçlü güçlü insanlar. Bak ne güzel pikler var. Solo'da ne var? Yasuo var bak. Kevgire çevirmiş bak bizim Nasus'u. Skoru verebiliyoruz mu buradan hocam? Nasus'un skor kaç? Nerede o? sıfıra bir. Daha o artacak birazdan da. Hani mahvoldu yani bak. O Ashe'in bizim A D C bak. sıfır bir mesela. Şu an tek kârda olan midle benim. Hani o kadar saçma kötü şeyler denk geldi ki. Ee, bizim takımda oynamayı bilen insan zaten yok. Genel rotasyondan bir haber insanlar dolu. Karşıdaki herkes yargıladı. Bak abi safe kalıyor adamlar. Bak adamlar safe kalıyor. Baskı yapıyor bak middeki eleman. Bak gördün mü? Base atacaktı adam. Geldi baskı yaptı. Nasus. Nasus <laughs> burada ne yapıyor? Nasus kanka ne yapıyor? Her neyse. Mesela bak adam geldi. Direkt Nasus'u darlıyor bak. Jungle'ı da geldi. Ya bu Nasus'un kurtulma şeyi yok. Yani karşı takım o kadar e, hani güçlüydü. Aksine bizim takım da o kadar kötüydü ki. Yani bu maçı nasıl kazandık onu bilmiyorum yani. Karşı takıma helal olsun bu maçı bize verdikleri için. Gerçekten çok sıkıntılı döndü yani maç. Onu da söyleyeyim. Bizim A D C gene düşmüş. Nasus gene düştü mesela. Mesela midde Jinx ne yapıyor şu an? Düşecek şimdi. Mesela. Botta ne yapıyorlar? Bak ben Ejder'e pick yapıyorum şu an, tamam mı? Bak. Ejder'e gelmesi gerekiyor mesela bunun. Ne yapıyor? Tamam darlıyor. Eyvallah. Bak kimse gelmediği için oraya ben gitmek zorunda kalıyorum. Adamları ben darlamak zorunda kalıyorum. Bak Jinx, bak Ashe'in yaptığı harekete bak. Burada millet birbirini kırıyor. Adamın yaptığı işe bak. En sonunda da düşüyorum yani birilerini düşürebilmek için. Orada hani bak hala bir şeylerin mücadelesini veriyordu. En son Jinx geldi. Ejder öldü, bitti gitti. Jinx beyefendi o zaman geldi. Şuraya bak. Sol garibim ne yapsın? O da canı bitti adam.
<laughs> Abi Sol ne yapıyorsun Sol? Ne yapıyor A F K mı? Heh, giriyoruz. Alamete giriyoruz abi. Geldi. Yasuo geldi. Hadi bakalım. Hani biriniz gelin değil mi artık yani? Bak Jinx base atmış. Bak base'den geliyor Jinx. Hoş geldin abi. Düşecek şimdi bak. Bak millet girdi. Girdi, temizledi, aldı. Bir kişi onları oyalıyor bak. Kill verse bile bir kişi onları oy- oyalıyor. İki kişi şeyi alıyor. Gerekirse Jarvan da gidecekti. Olaf'ın e, alamette kalması gerekiyordu. Çünkü Olaf'ta çarp var. Bizdekiler yine gelişi güzel oynuyor. Biz de kasılmaya çalışıyoruz. Garibim bak, orman kesmeye çalışıyoruz. Hadi güçlendirmen geldi Jinx, gir artık. beş kişi oldular. Nasus. Nasus bir kilo aldı. Şimdi Yasuo dövecek onu. Bak şimdi. <laughs> Abi. Mid gitti. Ben ne yapıyorum? Ben Yampiri kesiyorum. Hala kasılma derdindeyim ben. Abi zaten belli yani. Adamların yapacağı şey belli. Bizim takım da güçlü değil. Ne yapsam? Gelsem ne yaps- ne yapacağım yani orada? Ha, geldim. Doğru hamle. Orada almam gereken o kişiydi. Ani hasarları var çünkü Orianna'nın. Uzaktan güzel dürten. Çok güzel. Ama Jarvan'a dönemedim işte. dörde dört gelmedi. Çok ayrı kaldılar. <laughs> Abi adam az önce baktığımızda şuradaydı. Geldi buraya kadar darlamış yani Yasuo. Nasıl helal olsun. Ya adam rakip ama oynadı abi. Diyecek bir şey yok ona. Şu manzaraya bakar mısın ya? Yazık. <laughs> Bana baksana. Direkt ormana girmişim. Dedim zaten alamayacağız orayı. Kesin vereceğiz. <laughs> Salmışım. Base atıyorum ya. <laughs> Abi çok tilt oldum o maça ya. İnanılmaz tilt oldum yani. İyi fitlememişim ya. Şu skora bak. altıya iki. İyi ki fitlememişim. Dua etsinler. Geldik.
Bu arada arkadaşlar adamları şu an kovalıyorum. Ama bak ters hamle. Adamları kovalıyorum ama karşıdaki insanların öldüğünü bildiğim için kovalıyorum. Mesela Orianna base attı az önce. Olaf ölü, Yasuo ölü. O yüzden darladım adamları. Jarvan'ı mesela girdim ona. Onun için hiçbir sıkıntı olmadı. Hani düşürebildiğimiz kadar tekrardan insan düşürelim ki birazdan Ejder fight'ına girdiğimizde onlar eksik kalsın. Şu an Nasus bilmeden <laughs> doğru olanı yapıyor. Bilmediği halde doğru bir hamle. Onu da doğru bir şekilde yapamadı yani. Her neyse sağlık olsun. En azından ejderi aldırdılar bana. <laughs> Abi, abi inanılmaz ya. <laughs> Gitmişim minyon kesiyorum ya. Tilt oldum bu maç ya. İnanılmaz ya. Gittim yukarıda minyon kesiyorum. Bırakın beni, yalnız bırakın. <laughs> Minyon kesmenin faydaları bu arada. Na fail flash. Öldürmem gerekiyor adamları. Çok kasıldılar çünkü. Ölmedim. Minyonlar falan vursa düşeceğim. W olmasa düşeceğim. Ne yapıyorum? Girmiyorum. Girmemem gerekiyor zaten. Çünkü ee, ultisini attı şey Sol. Ya adamları hiçbir şekilde şey yapamazdım ki zaten Yasuo on iki level. Şuna bak, Olaf da yani dediğim gibi meta zaten. Zaten güçlü yani karakter. Hiç girmemem daha hayırlı olmuş. Yani düşeceğimiz yerine bir el boş geçsin. Hiç gerek yok, hiç önemli değil. Evet, eşin <laughs> eşin ultisini görüyoruz. Sen ne yapıyorsun? Yine ormandayım. Gör, ha gördü beni o. Ben görmedi zannettim. Hala orada bekliyorum. Ha, görmedi mi yoksa? Yanlış hamle yaptı Orianna. Çok güzel. Onu da düşürürüz. Çok güzel. Direkt baron yapılması gerekiyor şu an. Karşı takım üç kişi eksik. Direkt baron yapılması gerekiyor. Ama bizim arkadaşlar maşallah. Aa onu kesti eş. Helal olsun. Biz yine garibim Sol'le ikimiz yalnız. <laughs> Allah'ım ya. Abi çünkü gülünecek bir durum yani. İnanılmaz kötü bir durum. Bir oyuncunun bu şekilde Wild Rift oynaması çok büyük hüzün yani. Böyle oynamayın abi.
Kim ne yapıyor ne diyor biraz bakın yani. Bir de bu insanlara pik atıyoruz ha. Az önce mesela ilk başta ejder kaybetmiştik ya ejderi. Bakayım hangi ejderi kaybettik? Alev ejderini kaybettik büyük ihtimalle. Ha, Alev yukarıda gösteriyor. Alev ejderini onlar almış. Dağ ejderini biz almışız. Yani orada dayanabildiğimiz kadar dayandık ki Olaf'la zaten şu an neredeyse eşitiz yani. Olaf hatta bir item az önce çıktım Olaf'tan. Olaf çok güçlü abi. Gerçek hasarı falan mahvediyor yani. Alacağız mı artık? Sanırım alacağız. Yani şu maç nasıl döndü? En ufak bir fikrim yok arkadaşlar ama bir şekilde niyeyse biz kazandık. Vallahi helal olsun yani. Bilmiyorum. Gerçekten helal olsun. Böyle bir maçtı arkadaşlar. Şu an ne diyeceğim hiç bilmiyorum. Yani az önceki maç e, ne almışız? on üç üç iki. Güzel. İstatistiklere bakalım. <laughs> A D C'lerden daha fazla hasar var. Abi çok yoruldum ya. Çok yorgunum yani. Şu şeyler, gümüş terfileri falan beni çok yoruyor. Hani bir arkadaşınız olmadığı zaman kesinlikle hani girmemeniz gerekiyor. Yani ben şu an solo takılıyorum. Bence kesin girmeyin yani. Hiç girmeyin bu tür maçlara, hiç atılmayın. Arkadaş bulun, bir tane duo bulun. Bak Discord kanalımız var. Oraya gelin abi. Orada birbirinizle eşleşin, işte o kanka giriyor mu bilmem ne falan. Hani beraber eşleşin, oynayın. Discord kanalımıza buyurun gelin abi. Orası herkese açık. YouTube kanal linkinde var. Videonun zaten altına koyuyorum. Gelin hep beraber oynayalım. Hep beraber yükselelim. Bu kitle Hardwit Game ailesi şöyle Challenger'a kadar bir çıksın yani. Yok etsin abi. Şöyle güzel bir aile, güzel bir dostluklar edinelim. Hep birlikte güzel bir şekilde yürüyelim yani bu yolda. Sizleri bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.